Göl ortalama 3 dönümlük bir alanı kaplayan iki çayın birleşimiyle oluşan bir göl. Akgöl için Sinop'ta yemyeşil köknar ağaçlar arasında kalmış saklı bir göl diyebilirim. Karadeniz deyince ilk akla gelen Uzungöl ve Abant Gölü ile kıyaslanamayacak derecede temiz kaldığını, kirletilmediğini görmekteyiz. Trabzon Uzungöl'de yapılan hataların Sinop Akgöl'de yapılmadığını görüyoruz. O yüzden insanların tercih ettiği, doğallığını tercih ettiği, temizliğini tercih ettiği bir göl diyebiliriz Akgöl için. Gölün yanında ayrıca Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait bir tesis bulunduğunu da görmekteyiz. Orman İşletmeleri tesisinin yan tarafında çadırınızı kurabilir. Ertesi sabah kimsenin olmadığı göle nazır bir güne uyanabilirsiniz. Kamp kurabileceğiniz alanlar mevcut. Tabi bu esnada kartpostallık fotoğraflar da çekebilirsiniz.